Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma dizisinde neler olacak? Asya davadan geri mi çekilecek? Bora ve Meltem'in oyunu yine mi tutacak? Öncelikle Bora ve Meltem nasıl bu kadar güçlü olabiliyor? Her yerde işlerini halledebiliyorlar. Yeter artık diyenler kanalıma abone olsun. Şimdi analize geçiyoruz. Avukat Asya Meltem'in kayıtlarını Meltem'e söyleyince Meltem'in etekleri tutuştu. Hemen Bora'nın yanında soluğu aldı. Bora'yla yeni planlar yapacaklar tabi. Bora Asya'nın iş yerinden dosyaları aldıktan sonra avukatı tehdit edecek. Meltem ve Bora Asya'nın gözünü korkutacaklar. Asya geri adım atmak zorunda kalacak. Bora görüntüleri ortadan kaldıracak. Fakat Bora'nın bu kadarına gücü nasıl yetiyor anlamadık doğrusu. Ömer'le Leyla'nın çok tatlı bir ilişkisi başladı. Fakat Mine bunu duyunca aralarını bozmak için çok uğraşacak. Çünkü Mine de Ömer'den hoşlanıyor. Diğer taraftan Hakan Firuze'nin ilişkisi devam edecek. Firuze Hakan'a karşı bir şeyler hissettiğini fark edecek. Fakat Hakan'ın açılmasını bekleyecek. Yusuf bir süre daha hapishanede kalacak. Yusuf'un bu kadar haksızlığa uğramasından izleyici çok sıkıldı. Yusuf hapisten çıkmalı ve Meltem Bora cezasını bulmalı, hapishaneye girmeli. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.